Merhaba sevgili doğa severler, merhaba sevgili arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi benim patateslerim böyle bir surat astılar. Susuzluktan mı yoksa çok sıcak olduğu için mi onu tam olarak bilmiyorum ama sarı olanların meyvelerini almaya karar verdik. Şimdi sizlerle beraber onu yapacağım. Şöyle bir de kovam var ama bu kovayı <laughs> doldurur mu ondan emin değilim. Şuradan itibaren başlayalım. Seni seçtim Pikachu. Yani belki de hasat zamanı geldiği için de böyle görünüyor olabilirler. Tam olarak bir bilgim yok. Gerçekten yok. Benim ilk patates hasatım olacak bu. Şöyle minik minik çekiyorum. <laughs> Burada bir tane patates var. Bunu böylece koyacağım ki böyle bir anlayayım bakayım nasıl oluyor.
O da bir zamana
Tabii bunlar şimdi patates oldukları için de çok fazla güçlü bir şekilde tırmıklayamayacağım. Sağa sola her taraf bitki kökü. Bitki var mı? Kök burada, bitki burada, patates nerede?
Para nerede? Yarın verecekler.
Patates.
Araba nerede?
Bari bir tane daha çıkart.
Müşteri de. Para nerede?
Bak, görüyor musun? Kocaman şeyden bir tane bu çıktı. Allah Allah. Neyse diğerine devam edelim. Diğerine bakalım. Onu da küçük hareketlerle çekmeye bakalım ki orada iyi kalmasın. Tarımda bu da boş. Acemi bir bahçeci olmak, bunda en azından birkaç tane patates var. Acemi bir bahçeci olmak gerçekten çok zor. Aynı çabayı gösteriyorsun. Fakat verimler, yani meyveler <laughs> komik oluyor. Bu biraz daha insaflıymış ama. Bakalım ne kadar bir ürün alacağım, kaç kökten. Biraz da bunu hesaplamak için buralara bakıyorum.
Domates çok kaldı bir tek.
Ama bir şey söyleyeyim, gerçekten çok eğlenceli bu patates olayı.
Aşağıya geri ektim ya geri o yenileri çok dikkat et. Abicim hiç göremezsin bile. Arkana bakma boş.
Şöyle şöyle. Var mı? Burada yok. İşte arkadaşlar. Şimdi şu küçük arkadaşı da yapalım. Bu da vermedi. Ama ben onun altında vardır diye tahmin ediyorum. Şu ekmiş olduğumuz kısım üstünde filizleri vardı. O filizi ektik ve oradan da bitki böyle büyüdü. Şimdi patates arıyorum. Yani yine de çok şükür işte ya. 3 taneden. Onu anlatıyordum. Acemi bir bahçeci olduğunuz için biz daha burada yaşayalı bir yıl olmadı bile. Kendimize ait bahçemizin olmasının güzelliklerini yaşıyoruz, tadıyoruz. Bunun tam güzelliğiyle. Aslında böyle şeylerde ben şeyi seviyorum. Acemi olmayı seviyorum. Öğrene öğrene. Mesela bu patates nasıl ekilmezi, nasıl hasat alınmazı şu anda birinci ağızdan deneyimliyorum. <laughs> Değil mi? Patates böyle hasat alınmaz. Şimdi bunun bayağı da bir kökü varmış ama verdiği şey gördüğünüz gibi minik. Hemen bunu da böyle koyuyorum kökleriyle. Onu ben anlamak için şuradan da. Aa, çok güzel. <laughs> Yaklaşık 4 kök oldu. Eğer güzel olacaklarmış da bitkiler çok sarardığı için maalesef ona bir şey yapamadık ya.
Kaz kaz şeyini kazacağım ben.
Hop, bak bir tane daha var burada.
Kazacağım ben.
Şimdi geçelim şuna. Hop. Hı. O da yok. Bununla beraber 5 kök etti. Onu alacağım oradan. Şu. Uuu. Bunu da altta bir tane daha bitki olmuş. O toprağın altında kalmış. Çok ilginç bir şey. Evet, bakın bunda güzel. Böyle 3. Şimdi bu 5 kök dediğim esasında ne biliyor musunuz? 4 tane patates. Yani Maksimum 6 tane patatesten şu ana kadar bakın şu kadar ürün aldım. Yani kendini geçti en azından. 6'yı geçtik. Ha, patates mi bunlar? Pek sayılmaz patatesçikler ama taptaze kendi yapmış olduğumuz, yetiştirmiş olduğumuz patatesler. Çok şükür, buna da şükür. Evet, aynen bu şekilde devam edeceğim ben. Bakalım toplamda ne kadar patates bulacağız. İyi bir sürpriz gelirse onu çekmek için kamerayı kapatmayacağım. Gerekirse hızlandırırız. Merak ediyorum yani yapmış olduğumuz şeyin karşılığını alıyoruz şu anda burada. Bunları ekerken ki heyecanımı çok iyi biliyorum ben. Tek tek parçaladık onları falan, bahçemizi. Keza her gün suladık, baktık. Şimdi şurada bir arkadaşım var. Ha, belki de ben bunları nasıl çıkartacağımı bilmiyor olabilirim. Şimdi bu işte çok fazla usta olanlarınız varsa bana diyeceksiniz onu niye öyle çekiyorsun falan diye. Bakın bu da ayrı bir kök. İşte bunların tamamını arkadaşlar deneyimleyerek yapıyoruz. Ama şu an gözlemlediğim kadarıyla bir yarım patates 4 tane patates veriyor. Bir tam da 8 tane, 10 tane arası patates veriyor. Çok heyecanlı ve harika bir duygu bu. Hop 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 hop. Hey maşallah, bak gördünüz mü? En büyük burada. Ne güzel patates yapmış. Çok tatlısın. Şimdi büyük arkadaşlar var mı bakalım. O bu tarafa kaçmış. Ya bu nasıl bir şeydir? Bunun yani toprak altında böyle büyümesi, oluşması bu efsane bir şey ya. Şöyle. Bir de biz burada bunun kökleriyle çok oynadık. Sağ olsun bizim acemiler onların köklerini havalandıracağız, şunu yapacağız, bunu yapacağız diye. Ya işte bu patateslerin bu hali siz getirdiniz. Ama bir daha ellettirmeyeceğim size. Da annemlere söylüyorum. Ellemeyin.
Mayın.
Ellemeyin.
Kıpırdama ha. Altındaki mayındır. Ne diyor? Kıpırdamayın. Oynamayın. Dokunmayın. Ellemeyin. Hele yanından hiç geçmeyin.
Bazı insanlar böyle ata tohumu gibi kendi patateslerini kendileri yapıp her yıl aynı patatesi ekiyorlar. Onları değişik bir yöntemle öğreniyoruz. Tekrarlıyorum arkadaşlar. Çok fazla uzatıp vaktinizi almayayım. İşin en güzel kısmı kendi toprağının mahsulünü almak. Gerçekten şükürler olsun diyebileceğimiz bir konu bu. Görmüş olduğunuz gibi bunlar da benim minik patateslerim. Oldukları kadar. Çok şükür.